Şimdi sizlere 25 yıl onunla baba oğul gibi yaşadığım şair, ressam, edebiyat profesörü Hayri Mumcu abimin bir gerçek yaşanmış hikayesini anlatacağım. Bu hikaye hiçbir yerde zapturapt altına alınmadı. Kayıtları da yok. Sadece benim ezberimde olduğu için anlatacağım. Bir gün Hayri Mumcu Ankara'da İtfaiye Meydanı'ndaki çocukluk arkadaşının evine davet edilir. Evinde çocukluk arkadaşı kendi evinde onu kral sofralarında kuş sütü eksik olmayan masasında en güzel şekilde misafir ağırlar, misafir olarak ağırlar. Onu memnun etmek için pür dikkat saatlerce bütün gece uğraşırlar ve memnun etmeye çalışırlar. Gecenin bir saatinde ne olduğu da oldu bilemem diyor Hayri Mumcu bana anlatırken. Benim arkadaşım beni tekme tokat masadan kaldırdı, eşek sudan gelene kadar dövdü. Sonra kapıyı açtı, tekmeyi vurdu, merdivenden aşağıya apalayarak, yuvarlanarak çıktığımı hatırlıyorum. Kaldırıma çıktığımı hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Orada gece bekçileri mi, polisler mi, evimi mi soruyorlardı, elimi tutuyorlardı. Sonra hatırlamıyorum bir şey. Ertesi gün evimde uyanınca, hatırlayınca, hatırlamaya çalıştığımda ne oldu bana diye hatırlamaya çalışırken bu şunu hatırlar. Ben galiba dün akşam çocukluk arkadaşıma öyle bir hata yapmış olmalıyım ki arkadaşım bana bunu yaptı. Aksi halde arkadaşım böyle bir şey yapmaz. Herhalde ben arkadaşımın eşine sarkıntılık yapmış olmalıyım der ve oturur o geceyi anlatan şu şiirini yazar. Ve bu şiiri okuduğu zaman 25 yıl her okuyuşunda ağlardı arkadaşlar. Ben böyle olacak insan değildim. Dertlenip içmişim bir yol, yığılıp kalmışım masa başında. Konuştuklarınızı duyuyorum. Ellerimi tutuyorsunuz. Elleriniz sımsıcak. Ya siz devriyeler ne geziyorsunuz? Hiç mi sarhoş görmediniz? Tutun ki ben Çaycumalı Hasan-ı Mefkarlı. Tutun ki ben Ödemişli Memiş, sevda yüzünden gün görmemiş. Tutun ki ben eski bir dostum, eski bir dost. Eski bir dostun evinden posta edindim.
Ben böyle olacak insan değildim. Dertlenip içmişim bir yol, yığılıp kalmışım masa başında der ağlardı Hayri Mumcu. Hayri Mumcu hayatında hiç evlenmemişti. Dolayısıyla birkaç duble içtikten sonra kendi kız kardeşini bile sevgili zannediyordu. Hatası da bu olduğunu kendisi fark ediyordu. Bunun için şiiri yaptığı hatayı fark ediyor, şiiri bunun için yazıyor. Arkadaşından aynı zamanda da özür dilemiş oluyor. Bu hiçbir kayıtta, hiçbir yerde zapturapt altına alınmamış, gün görmemiş bir şiir olduğu için onun anısına, hatıralarına, hatıraları için anlattım. Teşekkür ederim.